Denklem kurma problemleri bölüm 0, video 6. Devam ediyoruz. Şöyle yazayım. Denklem kurma problemleri bölüm 0, video 6. Biraz daha ilerleteceğiz işi oran orantı sorularında. Şöyle bir şey deneyelim. Bir önceki videoda a eksi b'yi a artı b'ye oranlamıştık. A'ların katsayıları 1'di. Aslında çok fark yok yani sadece kafa karıştırıyor. Biraz daha katsayı sokalım işin içine. Mesela 2a eksi 5b bölü a artı 3b eşittir 1 bölü 4 olsun. Atıyorum. Ve a bölü b'yi bize sorsun. Nasıl yapabiliriz? Bizim bildiğimiz ne? Şunun şununla çarpımı şunun şununla çarpımına eşit olacak. Bunu biliyoruz. Ve dolayısıyla mavilerin çarpımı kırmızıların çarpımına eşit olduğu için bunu bir eşitlik olarak yazabileceğiz. Şunu çarpalım. 4 çarpı, şöyle de yazsam anlaşılır. 2a eksi 5b. Bu nedir? Önce bir bakalım. Şöyle dağıtacağız bunu. 4 çarpı 2a 4 eksi 5b. 4 çarpı 2a 8a oluyor. 4 eksi 5b ile çarpımında eksi 20b oluyor. Bu tamam. Geçelim. Kırmızıları yaptık. Mavilere. Mavi yazayım. A artı 3b ile 1'i çarpacağız. Bir şeyin 1 ile çarpımı 1 olduğu için çarpı 1 desek, bunu parantez olarak da çarpsak eşittir a artı 3b. Yani ben ne buldum? 8a eksi 20b eşittir a artı 3b. Yazalım bunu. Şurayı silmeme gerek yok. Maviler neydi? Keşke bunu da kırmızı yazsaydım. A artı 3b. Bu eşitliği gördük. Ne yapıyoruz? A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa topluyoruz. Yani burada şey mantığı önemli. Mesela büyük eksi varsa onu karşıya atın ki orada artı olsun. Veya burada büyük artı var. Büyük artıdan kastım ne yani? Onu da açayım. Mesela 8A başında artı var. Bir şey koymayınca artı oluyor mesela. Artı 2A'dan daha büyük. Yani belli ki A'nın baba kısmı bu tarafta yani. Bu A küçük. Dolayısıyla bunu karşıya atalım. Büyüklerin yanına küçükleri götürelim. 8A eksi A oldu. Çünkü artı A'ydı. Eksi 20B'yi de artı 3B'nin yanına götüreceğim. Niye? Çünkü eksi 20B de 3B'nin yanında aslında çok küçük. Çünkü negatif. Karşıya artı geçiyor. 3B artı 20B oldu.
Renkler karıştı biraz ama 23B eşittir 7A oldu. Bunu gördük. Buradan sonra işimiz rahat. Çünkü bölü 1 bölü 1 var. Bizden A bölü B'yi istiyor. Yani biz B'yi A'nın altına atacağız. Bunu da buraya atacağız. A bölü B eşittir 23 bölü 7 olarak biz sonucumuza ulaşabiliyoruz. Burada önemli olan bu çarpımı iyi yapabilmek ve daha sonra orantıyı görebilmek.